Beraber gerçekleştirsinler. Arkadaşlar, elektrikte bir kesinti oldu galiba. Daha doğrusu arka tarafta kesinti oldu. Diğer taraftan <clears throat> tabii sahada yapılan çalışmalar var. Bu sahadaki çalışmalara da yerinde katkı sağlamamız lazım. Deprem bölgesinde bizim temsilciliklerimiz var. Gaziantep'te, Diyarbakır'da ve de Hatay'da temsilciliklerimiz var. Diğer Türkiye'nin farklı yerlerindeki temsilciliklerimiz, bir de İstanbul'da temsilciliğimiz var. Bazı yardımlar İstanbul üzerinden geliyor. Oradaki temsilciliğimiz, büyükelçimiz ve arkadaşlarımız 7 gün 24 saat esasıyla havaalanında nöbetleşe görev yapıyorlar. Antalya'ya inen yardımlar var. Ve ilk başta tabii pistlerdeki sorun sebebiyle belli bir sırayla gönderiyorduk. Antalya temsilciliğimiz de aynı şekilde orada görevini yürütüyor. Fakat bu deprem bölgelerine bizim gönderdiğimiz arkadaşlarımız var. Hatay, Gaziantep, Adana, Adıyaman, Kahramanmaraş ve Kilis'e 11 büyükelçimizi görevlendirdik. Zaten bölgemizde 17 personelimiz vardı. Yine büyükelçilerimizle beraber ilave 14 personel daha gönderdik. Yurt dışından gelen yardımların ilgili, yani ihtiyaç duyulan yerlere ulaştırılabilmesi için o koordinasyon içinde arkadaşlarımız, diğer arkadaşlarımızla, AFAD'dan, Kızılay'dan, işte diğer kurumlardan arkadaşlarımızla beraber sahada çalışıyorlar. Yine maalesef Hatay temsilcimiz, büyükelçimiz Devrim Öztürk ve orada görev yapan bir personelimiz Gökhan Aytaç maalesef halen enkaz altındalar. Büyük bir bina, yoğun çalışma var. Yurt dışından gelen heyetlerin bir kısmı, yani kurtarma ekiplerinin bir kısmı, askerlerimiz, AKUT gibi kuruluşlarımızın yoğunlaştığı bir alan. Ama henüz daha büyükelçimizden bir haber alamadık. Tabii depremin bir de uluslararası yardım boyutu var dedik. Yurt dışından da bu yardımların koordinasyonunun sağlanması lazım. Yani devletlerin gönderdiği yardımların koordinasyonunu buradan yapıyoruz ama yurt dışında da çok sayıda sivil toplum örgütlerinin, sadece bizim vatandaşlarımızın yaşadığı ülkeler.